कि माशाल्लाह इतनी अच्छी हैं, हमारे पाकिस्तान में आई हैं और इनको बहुत अच्छा।
Ablamız şu anda gidiyor. Kendisini çok çok sevdim.
Thank you, thank you.
Çok çok samimi. Görüşmek üzere inşallah bir daha görüşürüz.
इंशाल्लाह आना है मेरे घर में आप लोगों को।
İnşallah.
İnşallah inşallah.
Ji ji.
Okay जी, अपना ख्याल रखिएगा।
Okay ji. Ji.
Siz de kendinize çok çok iyi bakın.
मैं इनको प्यार करना चाहती हूँ, इसको भी प्यार करना चाहती हूँ।
Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve yeni vlogumuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Şu anda kalktık. Bir iki saat oldu, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra bugün bir misafirimiz gelecek. Misafirimiz bizim bir takipçimiz. Bizi görmeye gelecek. Çok istiyordu. Biz de kabul ettik. Hani size bahsetmiştim, bir tane teyze var.
Tabii.
Bir tane teyze var demiştim. Bizi evine çağırdı demiştim. Ama ilk önce biz onu çağırdık. O şimdi gelecek 2-3 saate kadar. Ondan sonra biz de hazırlık yapmaya başlayacağız. Ben çocukların kıyafetlerini değiştireceğim. Kendim kıyafetimi değiştireceğim. Rana şu anda sakal tıraşı olmaya gidiyor. <laughs> Onun dışında sonradan yani birazdan sizinle görüşeceğiz inşallah. Evet, biz hazırız, misafirimizi bekliyoruz. Ben de nevresim takımımı bu arada yine kullandım. Demiştim size zaten misafirler gelince nevresim takımımı örteceğim yatağıma diye. O yüzden böyle biz hazırız. Şimdi misafirimiz birazdan gelir. Firuze de kurstan geldi artık. Vallahi bizim rutinimiz böyle. Firuze kursa gidiyor. Ben evde oluyorum. Bulaşık yıkıyorum. Yemek yapıyoruz. Onun haricinde bazen gezmeye gidiyoruz. Bazen pazara, bazen çarşıya, nereye olursa.
Hmm. O zaman o zaman
Evet. Rana da sakal tıraşı oldu. O zaman misafirimiz geldikten sonra inşallah tekrardan görüşürüz.
अब मेरा mobile आपके पास, मुझे दे दीजिए।
evet, şu anda misafirler geldiler. Şimdi Neslihan size bir şey diyecek.
Ben ne diyeceğim, ben de anlamadım.
Yani abla da yani bir şey sorabilirsiniz. Yani sen burada geldim nasıl oldu filan böyle şeyler.
अब मैं तो उर्दू बोलूँगी, मुझे तो ये नहीं आता।
Bu ablamızın adı Madiha.
Madiha Naqvi मेरा नाम है और मैं इनकी काफ़ी, हाँ काफ़ी।
Madiha Nakvi. Kendisi çok tatlı bir insan. Gerçekten de çok iyi, çok samimi. Yani sanki dışarıdan biri gelmiş değil de sanki bir akrabamız gelmiş gibi. Onlara yemek verdim, yemek yediler. Ondan sonra içecek verdim, içeceklerini içtiler. Şu anda biraz da sizlere göstermek istedim. Böyle sohbet muhabbet derken kendisi bizi evine çağırıyor. Biz de inşallah başka bir zaman size vakit ayıracağız dedik, geleceğiz dedik. Bakalım neler olacak. Öyle yani sohbet muhabbet iyi gidiyor.
Yani böyle de bir şey sorabilirsiniz. Yani Türkiye'de senin nasıl geliyorum filan böyle şeyler oluyor.
Tamam, bir dakika sorayım.
Hmm.
आप आपको तुर्की कैसे अच्छा लगता है?
मुझे तुर्की इसलिए अच्छा लगता है कि एक तो वैसे ही बहुत खूबसूरत कंट्री है, वहाँ के लोग जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, मिलनसार है, और पाकिस्तान के साथ स्पेशली उनके रिलेशन बहुत अच्छे हैं। पाकिस्तानी लोगों को लाइक करते हैं, पाकिस्तानी भी तुर्कियों को लाइक करते हैं। जैसे मैं अब आपकी मोहब्बत में आई हूँ, क्योंकि मुझे अच्छे लगते हैं आप लोग, आपके बच्चे, आपके ये प्यारे प्यारे बच्चे, और मैं बड़ी देर से आप लोगों को मिलना चाह रही थी, लेकिन मुझे कोई सोर्स नहीं लग रहा था, तो मैंने कहा अब तो मिलना ही मिलना।
Madi. अच्छा। आप पहले ही हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करते, हमने रिप्लाई कर देना था।
मैंने फिर आपको ऐसे ही डरते डरते बंदा करता है ना।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं, डरने की ना।
Şimdi sen bunu çevir. Yani ये बताएंगे।
Madiha ablamız diyor ki Türkiye zaten çok güzel bir ülke. Her yeri güzel. Gezmek için gidebileceğiniz en güzel yerlerden biri. Bir de Türk insanları Pakistan insanları seviyor diyor ama belki bunda bilmiyorum, çok fazla kararsızım. Ama Pakistanlıların Türkiye'yi bayağı bir beğendiğini ve severek izlediğini biliyorum. Ablamızın dediğini bu arada sizlere söylüyorum.
एक minute.
Bu arada diyor ki ben sizi aslında birkaç yıl oldu izliyorum ama size korkarak biraz Instagram'da mesaj attım. Ben de dedim ki korkmana falan gerek yok aslında.
Zaten bir videoda böyle de bir şey dedim. Yani bir kadın var.
Hatta evet, ablamız demişti ki benim evime gelin, davet ediyorum sizi. Biz de biraz korktuk açıkçası. Bu aralar dünyada bazı tehlikeli şeyler olduğu için biz de dedik hani hemen gitmeyelim. İlk önce kendisi gelsin, ondan sonra biz gideriz. Sağ olsun kendisi geldi, inancımız oldu, ona inandık, güvendik, ablamız oldu. İnşallah bir sefere de biz gideriz. Aslında kendisi bizi yarın çağırıyor ısrarla. Ama biz inşallah başka zaman gitmeyi düşünüyoruz. Öyle.
Başka bir şey sorabilirsiniz, sorabilir.
Başka bir şey ne sorayım, sen söyle. Kabhi Turkish food खाए?
Yani sor.
नहीं खाया।
कभी नहीं खाए।
उधर वैसे एक उधर जोहर टाउन में
नहीं, अभी तक नहीं खाया।
Turkish shawarma कभी नहीं खाए?
है, Turkish
नहीं,
Türkiye
restaurant भी है।
मैं आज तुर्की पर्सन से पहली बार मिल रही हूँ।
restaurant. अच्छा।
<laughs> मेरी लाइफ में ये
Ben dedim ki hiç Türk yemeği yediniz mi? Ablamız da diyor ki hayır yemedim. Çünkü ilk defa Türk biriyle ben zaten karşılaşıyorum ve evine geldim.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım falan dedi. Çok tatlı bir insan kendisi. Ben bayağı bir sevdim ablamızı. Çok samimi özellikle de. Hiç de böyle yapmacık falan değil yani. Kendi eviymiş gibi geldi, oturdu. Yemeğimizi yedi, suyumuzu içti. Yani gerçekten de çok çok sevdim ablamızı. Bayıldım gerçekten.
Başka bir şey sor.
Başka ne sorayım? Başka ne sorayım? <laughs> Sen bir ipucu ver.
Yani düşünüyorum böyle ki Türkiye'ye gideceğim falan orada yani görmek istiyorum sen.
आपने कभी सोचा है कि मैं तुर्की में जाऊं या तो कौन सी कंट्री में जाने का?
हाँ, हम लोग ये चाहते हैं कि हम तुर्की जाएं, क्योंकि तुर्की के जो इस्तांबुल है और बहुत सी जगह ऐसी हैं जो बहुत खूबसूरत
जी जी, चलो चलें चलें।
Arfa ben
attractive हैं।
आपने कभी कपादोकिया सुना है?
ना
कपादोकिया
नहीं, वो नहीं सुना। जैसे हमारा मरी है, वैसे आपका कौन सी जगह है?
जाओ उधर।
वैसे
कभी।
Yani ki उधर घूमने के लिए बहुत अच्छी जगह है,
अच्छा अच्छा,
Yani
tourist के लिए।
मैं गई तो मैं ज़रूर जाऊंगी। अभी हम लोग apply कर रहे हैं ना, तो इंशाल्लाह हम जाएंगे।
Ben şimdi hemen geliyorum.
और वैसे कि माशाल्लाह इतनी अच्छी हैं, हमारे पाकिस्तान में आई हैं और इनको बहुत अच्छा लगा।
Ablamız şu anda gidiyor. Kendisini çok çok sevdim.
Thank you, thank you.
Çok çok samimi. Görüşmek üzere inşallah bir daha görüşürüz.
इंशाल्लाह आना है मेरे घर में आप लोगों को।
İnşallah.
İnşallah inşallah.
जी जी okay
Okay Ali, अपना ख्याल रखिएगा।
जी।
Siz de kendinize çok çok iyi bakın.
मैं इनको प्यार करना चाहती हूँ, इसको भी प्यार करना चाहती हूँ। छोटी कहाँ है? आओ अरीज,
<laughs> वो देखो पकड़ो उसको।
ये थोड़ा सा ना गुस्सा वाला है।
आओ। ये इतना गुस्सा क्यों करती है अरीज? आप क्यों गुस्सा करते हो? Love you baby, तुम इतने अच्छे हो। ओके जी, अल्लाह
ओके जी,
ओके जी, अल्लाह हाफिज़।
हाफिज़।
अपने बहुत बहुत ख्याल रखें।
बहुत अच्छा लगा, अपना भी ख्याल रखिएगा और मेरी तरफ
İnşallah rahat
जी जी इंशाल्लाह
आना भी है, याद भी रखिएगा।
İnşallah inşallah ज़रूर।
इंशाल्लाह।
फी अमान अल्लाह।
Okay. Şimdi bunlar gideceğiz. Tamam.
आ जाओ अली भाई।
Hadi. चलो जूती पहन। Evet abla şimdi gidiyoruz.
अच्छा, आपके इधर वो स्ट्रीट लाइट्स नहीं लगती?
Evet, ablamızı yolcu ettik. Çok çok sevdim kendisini. Çok çok tatlıydı. Çok çok samimiydi. Türkiye'yi çok seven, çok güçlü bir kadın. Sadece bir tane oğlu var. Eşinden ayrılmış ama iş yapıyor. Çok güçlü, hayata tutunmaya çalışan, birçok işi başaran. Hatta güzel bir iş kadını. Bence çok çok tatlı, çok çok güzeldi. Ali, sen nasıl buldun ablamızı?
İyi. Ben ne diyeyim? İyi.
İyi bir insan mı?
İyi.
Ya
Şimdi evet biz bu ne yapıyorum bak. Bu her zaman böyle bir şeyler yapıyorum. Bir şey ne yeni buldum. Kavga oldu. Hmm. Acha acha. Evet biraz sonra sizinle yeniden buluşacağız.
Evet. Şöyle göstereyim. Bulaşıklarım bir sürü toplandı. Bunları yıkayacağım şu an. Onun dışında evin haline bir bakın. Dağıldı ev.
Ya böyle bir şey var. Yani kimse evde misafirler geliyoruz. O zaman hiç yapmak istemiyorum oluyorum böyle. Doğru mu?
Doğru vallahi. Nereden bildin Rana?
Ondan sonra
El sıkışacak. Aç şu kapıyı. Aç dedim.
Mama.
Bakar mısınız? Çocuklar her yerine her yerine getirdi.
Ben alacağım şimdi. Ne alacağım ben bu söyle.
Elma, muz. Ondan sonra ben bugün yemek yapmadım. O yüzden tavuk şiş aldıracağım dışarıdan.
Ne?
Tavuk şiş. Ne oldu? Neden gülüyorsun?
Bazen böyle de oluyoruz. Gel gel.
Pari pari pari.
<laughs> Bakın nereye gidiyoruz. Yani top orada gitti. Bu top çıkarıyorum her zaman. Topla oynuyorum her zaman. Çok güzel oynuyorum bu. Gel al. Gel gel gel.
Evet Rana, sen ne diyorsun?
Ben ne diyeceğim?
Bir şey diyordun.
Ne diyordum?
Vallahi bugün misafirler için bile yemek yapamadım. Biraz geç kalkmıştık.
Deka.
Ondan sonra Rana sağ olsun biryani almıştı dışarıdan. Onlara onu ikram ettim. O yüzden şimdi de tavuk şiş aldırmak zorundayım. Yoksa dışarıdan ben de aldırmıyorum o kadar. Bazen aldırıyoruz tabii. Öyle. Onun dışında muz, elma. Bu saatte zaten soğan falan bilmiyorum bulunmaz diye düşünüyorum.
Tamam bulacağız o zaman alacağım.
Soğan, domates bulursan zencefil bunu alacaksın.
Zencefil var.
Zencefil var mı?
Sen bil.
Var galiba. Evet, sadece soğan bir de domates alacaksın Rana.
Hmm.
Bu kadar.
Domates.
Evet, domates.
Hangi domates? Tomato.
Domates, evet.
Akşam ben ne aldım? Manyak mısın?
Akşam mı aldın?
Hı.
Ay.
Bak bak ben seni şimdi göstereceğim. Bu ne? Bu ne? Bak ya ne yapıyorlar?
Rana kusura bakma, benim de valla kafam karıştı.
Tamam ben gidiyorum o zaman geç
O zaman ben de vlogumu artık kapatıyorum.
kapatıyorum neden?
Evet, kapatıyorum, benim de işlerim var.
Aha bugün bu o var. Canlı yayın var.
Canlı yayınımız var.
Hı.
Canlı yayına gelecek miyiz bilmiyorum.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Ben gidiyorum ondan sonra.
O zaman hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Instagram adresimiz de var. Buradan bizleri takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bye bye.